Biliyorum be. Bu heyetin temsilcisi.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasıl ki siz ayaktasınız, biz de Nisan'dan beri ayaktayız.
Biz parti olarak bizim anlayışımız duvar kurmak değil de köprü kurmaktır.
Bizim Türklerin, Müslümanların sorunları Bulgaristan'da tek çözebilecek parti D P S'dir.
Balgöç'le sizinle, yönetiminizle, dernekteki arkadaşlarla buluşalım, bir konuşalım diye geldik. Bundan sonra da sahaya ineceğiz. Vatandaşlarla sohbetimiz var.
Bütün yıllar boyunca Hak ve Özgürlükler Hareketi'ne sizin desteğiniz hiçbir zaman için sözde kalmadı.
Hak Özgürlük Hareketi belediyeler için bir umut, çünkü biz yönetimde olduğumuz sürece hizmetimiz daha farklı olur. Vatandaşa hizmetimiz çok kat kat artıyor.
Gençlere yönelik de bir şey olması lazım ki onları da sandığa çekelim.
Bizim Bulgaristan'da azınlık olarak güçlü olmamız için o partinin adı Hak ve Özgürlük Hareketi'dir. Bulgaristan'da sizin de hakkınız var. Hiçbiriniz kendi razılığınızla gelmediniz Türkiye'ye. Çoğunuz bir bavula bütün hayatınızı sığdırıp sınır dışı edildiniz.
Hangi partiden olursa olsun değil, bizim davamız, partimiz tek bizden olsun, D P S'nin Hak ve Özgürlükler Hareketi'nden olsun.
Bizim size çağrımız, sandığa gidin, dilekçe doldurun eğer Bulgaristan'a gelmeye imkanınız yoksa. Burada sandığa gidin, oyunuzu kullanın ve Bulgaristan'daki azınlığa destek çıkın. Çünkü siz de onlardan bir parçasınız. Biz yok olmamamız lazım. Hep şunu söylüyoruz. Çoğunuz babam yaşındasınız. Bazı olayları çok iyi hatırlıyorsunuz. seksen dört yılının sonunda camilere gidebiliyor muydunuz? Gidiyordunuz seksen dört yılına kadar. Türkçe de okudunuz. Annem de Türkçe okumuş okulda, babam da Türkçe okumuş. Ama bazı olaylar bizim başımıza neden geldi? Çünkü biz devlette yoktuk. Biz parlamentoda yoktuk. O yüzden bazı olayların tekrarlanmaması için biz güçlü bir şekilde devletin yönetiminde azınlık olarak olmamız gerekiyor. Bizim sesimiz duyulması lazım. Duyulmamız için de ayrılmak olmaması lazım, küskünlük olmaması lazım. Aramıza duvarlar koymamamız lazım. Türkiye'de yaşamanız, biz Bulgaristan'da olmamız, yani bir coğrafya üzerinde bir çizgi var, sadece bir sınır var. Ama biz biliyoruz ki sizin gönüllerinizle bizim gönüllerimiz hep beraber ve bu birliği, beraberliği de önümüzdeki ay seçimde, sandıkta göstereceğinizi biliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Vaktinizden ayırıp bu akşam buraya bizi görmeye geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biz bir beraber olduğumuz zaman iki bin dokuzda, iki bin on birde altı yüz on bir bin oyla çıkardık. Ama maalesef o günden bu yana hem Bulgaristan'da hem Türkiye'de seçimlere rağbet sanki biraz azalıyor. Bizim de suçumuz var. Kabul ederiz, onları konuşuruz. Ama onu anlamamız lazım ki biz bizim sorunlarımızı çözmemiz için bir ve güçlü olmamız lazım.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
İyi günler size. Görüşmek üzere. Biz buradan kilometrelerce yüz kilometre olacak, gene gideceğiz. beş yüz kilometre olacak, gene gideceğiz.